Merhaba arkadaşlar. Asiye'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün size akvaryum için balık yemi yapacağım. Lepistes için, bütün balıklar için. Şimdi yemini hazırlayacağım. Marul var biraz. Ispanak var, yıkadım. Bezelye var biraz, bir avuç kadar. Bir tane muzumuz var. İki tane küçük mandalinimiz var. Bir tane havucumuz var. 4-5 diş sarımsağımız var. Bir su bardağı su koyup ateşe alıyorum. Böyle ağzını kapatıp pişirmeye alıyorum. Gördüğünüz gibi haşlandı sebzelerimiz. Şimdi robottan geçireceğim. Buna döküp daha güzel çırpmak istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi balık yemimiz hazır. Bunu ben poşetlere koyup dondurucuya koyacağım. Küçük küçük kırıp her gün balıklarımıza balık yemini koyabileceğiniz kadar koyun. Küçük küçük koyun.
Ha? Var mı boş? Dolu mudur?
Bizde bu şey yok. Dur. Şöyle yapıyorum. Evet. Evet, şimdi evet bir sene yetecek şekilde yapıyorum. Şöyle, şöyle, şöyle bir yemeklik oluyor. İsterseniz balık yemlerimiz hazırlandı. İsterseniz bunu fırın kabına yağlı kağıt serip kurutabilirsiniz fırında. Toz haline getirebilirsiniz. Ama bu daha besleyici olduğundan ben böyle yapıyorum. Bir dahaki yapımında da size fırında kurutmasını göstereceğim. Evet, balık yemimiz hazırlandı. Şimdi sizi bu tabakta kuruyanı gösteriyorum. İsterseniz kurutabilirsiniz. Bu da dolapta koyduğum yaş. Bundan istediğiniz kadar. Olmasa dağıldı Onur.
Hı hı.
O zaman yaş daha iyi bak. Bunu çekiyorsun değil mi?
Evet.